Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün geçen hafta olduğu gibi yine Düzce'deyiz. Gümüşova'dayız. Gümüşova'ya bağlı Elmacık Köyü'ndeyiz. Burada seksen metrekare iki artı bir bir prefabrik evimiz var. Salih Bey'e yapmış olduğumuz iki artı bir prefabrik evimizi gezmek için hareket ediyoruz. Şimdi evimizin hemen ön cephe kısmındayız. seksen metrekare evimizin iç oturum alanı yetmiş metrekare arkadaşlar. Burada hemen girişte kapının önünde görüyorsunuz on metrekarelik bir veranda bölümümüz var. Hemen verandamızın önünde giriş kapımız ve yine e, detay verirsek burada ahşap desenli betopanımızı görüyorsunuz. Yine bu binamızda da uygulamış olduğumuz bir e, duvar malzememiz. Beyaz bir çelik kapı kullandık arkadaşlar bu binamızda. Diğer e, binalarımızdan farklı olarak. Hemen giriş kapımızın geniş bir hol karşılıyor. Işığımızı yakalım. Holümüz sekiz metrekarelik geniş bir holdür arkadaşlar. Hemen burada kapımızın yanında bir ayakkabılık bölümümüz de var. E, ferah bir alanımız var burada. Her zamanki gibi iki seksen duvar yüksekliği. Kapımızın yanı başında burada on metrekarelik bir mutfağımız var arkadaşlar. Mutfağımız e, görüyorsunuz müşterimiz yemek masasıyla, mutfak dolabı, buzdolabı, burada ankastresiyle oluşturmuş olduğu güzel kullanışlı bir mutfak arkadaşlar. on metrekare ve biliyorsunuz videolarımızda da sürekli bahsediyoruz. Mutfak e, hanımların vazgeçemediği ve çok önemsediği bölümler. on metrekarelik mutfağımız dahi arkadaşlar e, küçük görünse de sizlere kullanışlı bir alan imkanı sunuyor. Şimdi evimizin salonuyla devam ediyoruz. Mutfağımızın hemen karşısında arkadaşlar burada yirmi metrekarelik güzel geniş bir salonumuz var. Burada mobilyalarına müşterimiz burada konumlandırmış. Müşterimiz dikkatinizi çekmek istiyorum. Evinin salon bölümünü e, bitkilerle, yeşilliklerle, saksılarla renklendirmiş. Kendisi toprağı ve yeşili çok seviyor. O yüzden salonun ve evin birçok yerlerinde yeşili bolca kullanmış arkadaşlar. yirmi metrekarelik bir salonumuz var. Salonumuzdan iki artı bir odamızın iki tane odasından bir tanesine, hangisine on iki metrekarelik olan odamıza devam ediyoruz. on iki metrekarelik odamız Gördüğünüz üzere arkadaşlar çift kişilik bir yatağımız var burada. Müşterimiz e, henüz yeni yerleşme safhasında, o yüzden fazlalıklarını şu anda bu odasında saklıyor, saklı tutuyor. Yakın bir zamanda zaten burayı toparladıktan sonra gardırobunu da yerleştirecek. Yani gardırobunun da yerleşebileceği bir oda olacak arkadaşlar. Hemen odalarımızın ortasında genelde dizayn ettiğimiz yine beş metrekarelik bir banyomuz arkadaşlar. Çamaşır makinemiz, işte lavabomuz, klozetimiz. Müşterimiz yine son zamanların modası. Burada duş teknesi yerine direkt zeminden bir duşakabinle daha geniş bir e, duş alanına sahip olmuş. Şimdi müşterimizin kendi odasına geçiyoruz. Arkadaşlar burası on beş metrekarelik bir oda. Gayet geniş, ferah ve kullanışlı bir oda. Genelde bizim biliyorsunuz prefabrik evlerimizin en güzel özelliği metrekareden çok fazla bir zayiatımızın olmaması. Yani betonarmedeki gibi bizim brüt veya net ölçü durumumuz söz konusu değil. Verdiğimiz bütün ölçüler net ölçüdür ve on beş metrekarelik genişçe bir burada yatak odasına sahip müşterimiz. Kendisi eşiyle, çocuklarıyla güle güle mutlu huzurlu yıllar yaşasın bu evde inşallah. Arkadaşlar bugün Düzce Gümüşova'daydık, Elmacık köyündeydik. Salih Bey yapmış olduğumuz seksen metrekare iki artı bir prefabrik evimizi ziyaret ettik.
Bu projemiz bizim w w w nokta villa dizayn nokta net internet sitemizde tek katlı evlerin içerisinde mevcuttur. Oradan detaylarına bakabilirsiniz. Bu tarz videoların devamını bekliyorsunuz, seviyorsunuz, biliyoruz. O yüzden sizlerden ricamız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like butonuna basmayı unutmayın. Ve prefabrikle alakalı öğrenmek istediğiniz ne kadar soru varsa yorum kısmında bunları belirtirseniz bütün sorularınıza cevap olalım. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.